Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gates of Olympus oynuyorum. Kasamda 65.000 TL var. Bakalım kasamı katlayabilecek miyim? Hemen şöyle 10.000 TL'lik bonusla oyuna başlıyorum. Şansımız bol olsun. Çarpanlarımız çok olsun. Hadi yavrum, haydi canım dedem. Kazandır bugün bana be. Gel abi. 2x'imiz var. Güzel. Nice abi, at bir çarpan daha at be. 2 yetmez. 2 yetmez. Orospu çocuğu. Neyse 2400 TL aldık. Gayet güzel abi, sıkıntı yok. 11 spinimiz var. Ama çarpan toplamamız lazım. 5x attı. Güzel attı aslında. Evet. Sarı gelsin. Bir şey gelmez. Kırmızı gelir mi acaba? Kırmızı geldi. Kupa. Mavi. Kupa mavi be. Orospu çocuğu. Neyse 1800 TL daha aldık. 10 spinimiz var. Güzel. Nice abi. Şuradan da geldi 2200 TL. Gel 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 gel. Hadi gel gel şuraya orospu çocuğu gel. Amın evladı. Ah be taç. Ananı sik. Son iki spin. Line ver orospu çocuğu, line ver. Line ver, son spin. Orospu çocuğu. Amına koyayım ben senin ya. 7300 TL verdi. Fazla kaybımız yok. Şöyle devam edelim o zaman. Bir bonus daha alıyorum. 10.000 TL'lik. Gel abi. Okey. 180 TL. Hadi abi. Gel yavrum, gel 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 gel, anasını siktim. Al şu çarpanları be. Abi yüzük nasıl gelmez? Lan ne yapıyorsun? Bak hep kıl payı kaçırıyoruz ha. Orospunun çocuğu. 6 spin kaldı burada ya. 4x'imiz var. Yarrak gibi gidiyoruz, yarrak gibi. Ah be taç ne? Amına koyayım, sınırda kaldı. Böyle bir şey olamaz. 12 çarpan amına koyayım senin ya. Abi ne yapıyorsun sen? Tamam. Şöyle 1700 TL geldi.
Mavi. Son spindeyiz. Çok kötü abi. Harbiden kötü yani. Kupa. Nice. Abi bir çarpan daha at. Mavi, kırmızı çok güzel. Yüzük gelir mi yüzük? Ananı sikeyim. At şuraya güzel bir çarpan daha. Lütfen ne atıyorsun? 3x çok güzel, devam et. Devam et. Bir çarpan daha attın. Amına koyayım, iki çarpan daha attı. Çok güzelsin. Çok güzel aldık şuradan 22.000 TL. Ananı sikeyim. Bu işte abi bu. Şöyle devam et. 25 çarpan kaçtı. Amına koyayım. Orospu çocuğu kaçan X'e bak ya. Kupa lan kupa. Gel abi. 15x ananı sikim senin. Götüne sok onları ya. Çarpan. Hadi. Tamam. Güzel. Kum saati be. Ananı sikim. 16x'imiz var. Son 2 spin. Gel abi son spin. Ver bir şey lütfen. At çarpan. At çarpan ananı sikim senin ya. 23.000 TL. Daha fazla alabilirdik ya. Öf. Amına koyayım senin Zeus. Şöyle kasamız kaç oldu? 69.000. Bir bonus da alıyorum. Gel abi. Güzel. 10 çarpan alıyoruz şuradan. Kupa kum saati. Ananı sikim. Kupa kum saati. Kupa kum saati. Orospu çocuğu. Mor, kırmızı, kırmızı, mor, kırmızı, kırmızı, orospu çocuğu, kırmızı. Yüzük çok güzel. Yeşil. Ananı sikeyim seni. Neyse abi 3200 aldık. Güzel aldık.
Hadi. Çok güzel. Amın evladı, çok güzel, devam et. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Abi gelen paraya bak be. Şu gelen paraya bak, 25.000 TL geliyor. 25.000 TL geliyor tekte. Ananı sikeyim. Oh be, çok güzel aldık. Harbiden çok iyi, çok güzel aldık. Şöyle toplam kazancım 31, kasam 91.000 TL oldu. Ananı sikeyim senin.